Çok erken öldüm ya. Daha ilk phase'inde öldüm. En kolay phase'inde öldüm ya. Herkese merhaba. Başlıkta da gördüğünüz gibi Elden Ring Nightreign'de Heolstor yani Night of the Lord boss'unu bütün karakterlerle bitirmeye çalışacağım. Bu sayede 8 maçın sonunda karakterlerin hangilerinin soloya daha uygun olduğunu sıralayacağız. Yorumlarla. İyi seyirler. Evet. iki yerde invade var. Bir anahtarımız, iki tane yakın fort var. Belki şuna gidip dönebiliriz. Ya da dövüşmeyelim. Ben key alayım gideyim, sen mi uğraşacaksın? Okey. Hadi ben gittim. Hay ne diyorsun ya? Kim bu acaba? Ne diyorsun? Of. Bunu aldık. Bunu artık atabiliriz. Hazırız. Çiftel Colossus. Güle güle. Okey. Burada bir kişi daha var bu arada. Ben niye böyle çılgınlar gibi loot'la başladım o zaman? Hoş değil. Bir Stone Sword Key daha aldım. Field Boss kim? <sighs> Fuck. Şunu hemen başlatıp şu tarafa koşarsam daha iyi olur. Abi sen şöyle gel ya. Gel gel. Vallahi gel, atma öyle şeyler. Gelsene biraz. Okey. Onun dikkatini hiç çekmeden stance break daha fazla. Tamam. Şimdi bunu hallettiğimize göre T buraya. Bence burada biter bu iş. Eyvah eyvah. Gelsenize. Gelsene azıcık. Bir riposte. Sanırım biri gitti. Böylece. Okey. Bu ölür. Okey. Tertemiz. En zorlu ve en kıl bosslardan bunlar bu arada. Buradan bir key çıkarsa çıktı. Gideceğiz. Burayı başlattıktan sonra save'deyiz. Okey. Eyvah ya. Hacı gelsenize ya. Hacılar falan geliyor da. Ben size sonra geleceğim o zaman. Yapacak bir şey yok. Commander çıkacak. Aa, Grafted daha da iyi. Bitti.
Ya resmen buraya bakıyor ya. Terbiyesiz. Hadi bakalım. Eyvah be. Apış arası vuruşu. Hadi çabuk. Hadi beni oyalama hadi. Yapmayın arkadaşlar. Aldım ben gidiyorum. Teşekkür ederim. Kristalcıklar. Ben geldim. Yarım kalan bir ilişkimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Öyle değil. Böyle. Şöyle bir seni üzelim. Teşekkür ederim. Zaman kaybı. Boş yere gereksiz. Teşekkürler. Physical attack. Eyvallah. Level. Ve gidiyoruz. Burada aşağıda boss olacak ama kim? Ay, Lion çok severim bu arada. Gel keselim. Gel gel gel. Hiç hesabında olmayan bir şeydi değil mi? Voila. Benim hatam. O nasıl oldu lan? Onu nasıl yapmış olabilirim ben? Havada sektim resmen. Okey. Şimdi bunu da yapınca hayvan gibi Evergold bitirmiş olacağız. Ey eski dostum be. Şşş. Böyle bir şey değil. Bunu da bitirdik. Olmadı ya lan. Heh, bitti. Hadi bakalım. Çabuk çabuk. Dökül. Fist, Ballista, hiçbiri de bir şey lazım değil. Burada kim var? Bellbearing yoktur herhalde. Yoktur değil mi? Yoktur ya. Yok da çok kıvrak bu dürzü var. Güle güle. Sen benim hasarımı engelledin ama öyle olmuyor işte. Critical hitler artık canla dolduracak. Bu gitti. Hey. Burada Bumblebee'ler var. Dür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 üt. Dürürürüt. Dürü. Düttürü. Dürü. Dürü. Wow. Okey. Bunu da aldık. Aa, çok iyi olur ya.
Tutturamadım. Hah, şimdi oldu. Ben şunu da atayım buraya. Siz bir ölün. Beni rahat bırakın. Böyle olmaz çünkü. Colossal Lightning. Gidiyorum buralardan. Sen nesin? Jump Attack. Onu da alacağız. Bunu da onun yerine alacağız. Aa! Kötüsün bacım. Dur beni sal. Çok iyiyim. Ellam. Şuna ağzına bir tane. Güzel zamanlama. Bakayım olacak mı? Oldu. Blue Dancer da bitmiştir. Bakalım başımıza neler geliyor. Taktiklerini unuttum. Dürüst olayım. O yüzden ölme ihtimallerimi düşünüyorum, değerlendiriyorum. Arttırdım çünkü neden olmasın. Şimdi hangisiyle daha çok vururum? Böyle yaparsam daha çok vururum. Main hand'de 361 çünkü. Dexterity, Damage Negation. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Müthiş ekonomik. 104 paramız var yani, o kadar. Ah. Geliyorum. Geliyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen kılıcını çekene kadar ben biraz daha vurayım dedim ama yanlış yapmış olabilirim, özür dilerim. Kızma abi. Vah! Çok erken öldüm ya. Daha ilk phase'inde öldüm. En kolay phase'inde öldüm ya. Rah. Dansını bekleyeceğiz. Bu dansını bekleyeceğiz bu arkadaşın. Çok kötü oluyor. Dansını dodge'layacağız sadece.
Abi dur tamam. Canım falan yok ha. Potum var da canım yok. İkisini de salak gibi harcadım. Mal gibi harcadım hatta. Çok kötü. Çok kötü oynadım ya. Bayağı unutmuşum dansını mansını. Her şeyi yiyorum. Çok iyi. Şu crit. Pot. Ah. Peki. Anam maçta her yeri. Eh. Yes be. İlk phase'de bütün can haklarımı kullanıp ikinci phase'de hayvan gibi oynamam. Enteresan. Dansını unutmuşum çünkü. İlk phase'de bir saçmaladım. Sakin olup onun böyle dansını bitirmek, ondan sonra vurmak daha iyi. Benim hatam. Yine de başardık. Raider güzel karakter.